Herkese merhabalar, ismim Oğulcan. Beni tanımayanlar için kısaca ben bu kanalımda sizlere Almanya'daki doktorluk hayatım ve Almanca öğrenimimdeki deneyimlerimi paylaşıyorum. Bugünkü videomuzda da sizlere istatistikler üzerinden giderek Almanya'da en kolay hangi bölümde ilk olarak başlanabilir? Almanya'dan mezun olan Almanlar en çok hangi bölümleri tercih ediyorlar? Hangi bölümlerin avantajları, dezavantajları var? Bunlar. Almanya'ya gelip doktor olarak başlamak isteyen çok farklı hikayesi olan arkadaşlarımız var. Kimisi mezun olduktan sonra ilk olarak doktorluk yapmaya buraya geliyor. Kimisi 5 yıllık bir uzmanlık eğitimini bitirdikten sonra buraya geliyor. Ve hepimizin aklında olan soru şu ki hangi bölümde başlamalıyım? Biliyorsunuz ki burada Almanya'da doktor olarak başlamak için TUS gibi bir sınav yok. Burada başvuru esaslı bölümlere girebiliyorsunuz. Yani teorik olarak sizin burada bütün bölümlere girmeniz mezun olduktan sonra mümkün. Fakat ne ölçüde mümkün? Bugün bunları paylaşıyoruz. Bana çokça sorular geliyor. Ben yeni Almanya'ya geldim. Bir dermatolojide iş bulma imkanım var mı? Ya da neden daha çok insanlar Innere Medizin'de, iç hastalıklarında çalışıyor? Bu gibi soruların istatistikler üzerinden sebeplerini ve hangi bölümde başlamanın sizlere daha avantajlı olduğunu aktarmış olacağım. Evet, sizlere göstermek istediğim ilk istatistik Almanya'da güncel olarak doktorların çalıştığı bölümler nelerdir? Böyle baktığımızda en çok tercih edilen bölümün iç hastalıkları Innere Medizin olduğunu görüyoruz. Bu arada Allgemein Medizin'i Innere Medizin'e ayırmamak gerekiyor. Allgemein Medizin demek daha çok ev doktorluğu yapacak kişilerin tercih ettiği bölüm demek oluyor. Fakat bu Allgemein Medizin ve Innere Medizin'in Weiterbildungları yani asistanlık eğitimleri büyük ölçüde ortak. Yani siz bir Allgemein Medizin ev doktoru olmak isteseniz bile Innere Medizin yani iç hastalıkları asistanı olarak işe girmeniz gerekiyor. Yani demek istediğim burada baktığınızda 58 bin ve 44 bin toplamımızda 100 bin ediyor ki bu da açık ara Innere Medizin'de daha çok doktorun çalıştığı anlamına geliyor. Daha sonrasında bunu Chirurgie takip ediyor. Burada şirurgi içerisinde bu istatistikte Unfallchirurgie, Allgemeinchirurgie, Gefäßchirurgie genel olarak cerrahi branşlar eklenmişler. Sonrasında anestezi, jinekoloji, çocuk hastalıkları ve psikiyatri geliyor. Ve bu istatistiğe baktığınızda sizin de dikkatinizi çekecektir ki daha çok çevrenizde Türk olarak Almanya'ya gelmiş doktor olarak çalışan insanlar bu bölümler içerisinde çalışıyorlar. Yani yurt dışından gelen doktorların bu bölümlerde olmalarının ciddi bir korelasyonu var. Bunu öbür istatistiklerde paylaşacağız. Ve burada gördüğümüz başka bir şey ise daha az doktorluğun üroloji, dermatoloji, kulak burun boğaz ve göz hastalıklarında olduğunu görüyoruz. Bunun çeşitli sebepleri var ama öncelikle sebebi şu ki Almanya'da bu tarz bölümler büyük hastaneler içerisinde genelde olmuyor. Türkiye'de bir devlet hastanesinde, üniversite hastanesinde dermatolojinin, göz hastalıklarının poliklinikleri ve büyük poliklinikleri oluyor. Fakat Almanya'da büyük hastaneler içerisinde değil de bunlar Praxis denilen yani ayrı küçük klinikler içerisinde Bir dermatoloji merkezi, göz hastalıkları merkezi şeklinde oluyor. Bu da iş imkanlarını kısıtlıyor. Yani Türkiye'deki kadar oran olarak fazla dermatolog, göz hastalıkları ya da KBB uzmanı olmuyor. Çünkü bunların yetiştirilebilme alanları çok daha kısıtlı. Bunu mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. Üçüncü olarak sizlere göstermek istediğim bir istatistik ise bu Almanya'dan mezun olmayan tıp öğrencilerinin son senelerinde 2023 yılında yapılmış bir istatistik. Burada öğrencilere sorulan hangi bölümde çalışmak istiyorsunuz? Ve burada gördüğümüz öğrencilerin genel olarak iç hastalıkları bölümünde çalışmak istemeleri. Bu şu şekilde de değerlendirilebilir. Biliyorsunuz ki Türkiye'de iç hastalıkları, kardiyoloji, göğüs hastalıkları, enfeksiyon bunlar 4 ayrı bölüm. Fakat enfeksiyon, kardiyoloji ve göğüs Almanya'da iç hastalıkları içinde geçiyor. İç hastalıklarına dahil. Bu yüzden de daha sonrasında gastroenterolog, romatolog, enfeksiyolog, pnömolog olmak isteyenler öncelikle iç hastalıklarını bitirmeleri gerekiyor. Bundan dolayı iç hastalıkları Almanya'da çok daha geniş çalışma imkanlarını sunuyor ve tercih edilme oranı da aynı şekilde fazla. Sonrasında gördüğümüzde tercih edilmek istenen bölümler çocuk hastalıkları, ev doktorluğu, cerrahi branşlar, ortopedi ve cerrahi gibi ve jinekoloji, nöroloji diye takip ediyor. Burada ise aynı istatistik içerisinde soru tam olarak tersten sorulmuş. Burada da hangi bölümlerde en az çalışmak istiyorsunuz? Ve baktığımızda en az çalışılmak istenen Almanya'da tıp eğitimini bitirecek son sınıf öğrencilerin meslek hayatlarına başlamak istemedikleri bölümler dermatoloji, göz hastalıkları, psikiyatri, ortopedi ve kulak burun boğaz. Az önce bahsettiğim gibi bu kulak burun boğaz, dermatoloji, göz hastalıklarında çalışma ortamları, çalışma olanakları öbür branşlara göre çok daha kısıtlı ve farklı. Bu da eğitimi ve sonrasındaki uzmanlık hayatındaki çalışma alanını zorlaştırıyor. Bu da nispeten daha az seçilme sebeplerinden biri. Bu çalışma hayatları olarak bahsettiğim, siz bir kardiyolog olarak bir klinikte çalışma imkanınız var. Fakat bir dermatolog ve göz hastalıkları uzmanıysanız genelde küçük göz kliniklerine ya da kendi kliniklerinizi açarak çalışmanız gerekiyor ve bu kendi kliniklerinizi açmak 500 bin Euro'dan 1,5 milyon Euro'ya kadar izin alma bedelleri ödemenize sebep olabilir. Bu yüzden bu bölümler Almanya içerisinde seçilirken daha az tercih edilen bölümler olmuş oluyor. Bu iki istatistiğe baktığımızda aslında gözümüze çarpan bir şey var. O da şu ki psikiyatri, Unfallchirurgie ve Allgemeinchirurgie baktığımızda öncelikle tercih edilmeyen branşlar arasında görülse de doktor sayısı oldukça fazla. Ve bu da bize belki şunu gösteriyor ki aslında ilk olarak başlamanız ya da daha çok doktor açığı olan bölümlerin başında psikiyatri, Unfallchirurgie ve Allgemeinchirurgie geliyor. Bu ne ölçüde doğru? Bunu öbür istatistiklerde değerlendirmiş olacağız. Evet, burada başka önemli bir istatistik var. Bu çalışmada yapılmış istatistik bize hangi alanlarda, hangi bölümlerde daha çok iş ilanı olduğunu gösteriyor. Ve baktığımızda Allgemeine Medizin, Innere Medizin yani İç hastalıkları Stellenangebot yani iş fırsatı, iş ilanı olarak başlarda geliyor. Anestezi, ortopedi, jinekoloji, pediatri ve nöroloji diye devam ediyor. Burada dediğim gibi iç hastalıklarına başka bir parantez açalım. Bu iç hastalıklarının bu kadar herkes tarafından, Almanlar tarafından istenmesi, burada iş imkanı yok gibi göstermemeli. Çünkü dediğim gibi iç hastalıkları çok genel bir branş olduğu için Almanya içerisinde çalışma alanları da oldukça fazla. Yani çalışma alanı fazla ama çokça tercih ediliyor. Bu yanıltmasın, yine de çok fazla Innere içinde iş imkanı olduğunu bu istatistikten anlamış oluruz. Bu da bir yabancı doktorun Almanya ilk geldiğinde kolaylıkla bulabileceği bölümler arasından biri olduğunu göstermiş oluyor. Burada bahsetmek istediğim başka bir konu var. Dediğim gibi burada Stellenangebot yani iş imkanlarının daha fazla olduğunu gördüğünüz bölümler genel bir Almanya'daki büyük bir hastanenin içerisinde olabilecek bölümler. Dediğim gibi dermatoloji, göz, kulak, burun, boğaz bu tarz bölümler daha çok küçük klinikler içerisinde bulunuyor. Siz Almanya yeni geldiğinizde %90 ihtimali üzerine öncelikle Berufserlaubnis'le yani çalışma izniyle çalışmış olacaksınız. Tam denkliğiniz, aprobasyonunuz gelene kadar o 2 senelik süre içerisinde sizi bu geçici çalışma izniniz ile kabul edilebilecek bir klinik bulmanız gerekiyor. Bunlar ise genelde büyük klinikler oluyor. Bunun bir sebebi var. Sebebi de şu ki siz Berufserlaubnis ile çalışan bir doktor olduğunuzda KV diye bir kurum var. Bu KV denen kurum asistanların eğitimlerini destekleyen bir kurum. Yani aprobasyonu olan bir asistan hastanenizdeyken bu kurum size maddi destek veriyor. Başka bir deyişle eğer Berufserlaubnis'te çalışan bir doktorunuz varsa bunun bütün maaşını, bütün yükünü siz hastane olarak çekmeniz gerekiyor. Bu da genel olarak hastanelerin öncelikle tercih edebileceği şeyler değil. Fakat büyük hastaneler, büyük kurumlar bunu daha az dert ediyor. Bunun hukuki boyutları da var. Yani demek istediğim şu ki ne kadar büyük bir hastane, ne kadar büyük bir klinik ise sizin bu maddi yükünüzü üstlenmesi daha olası olacaktır. Ve bu en fazla çalışma fırsatı sunan kısımlarda büyük hastaneler oluyor. Özet olarak siz de büyük hastanelerde genel olarak bulunan bölümlerde öncelikle çalışmanız daha olası olacaktır. Burada ise yine önemli bir istatistiğimiz var. Almanya'da doktor olarak çalışmaya ilk başlayacakken. Buradaki istatistik bize hangi eyalette ne kadar doktor çalıştığını gösteriyor. Buraya baktığımızda NRW eyaletinde çok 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 büyük bir farkla çok daha fazla doktor çalıştığınızı görüyoruz. Sonrasında Bayern ve Baden-Württemberg geliyor. Şimdi bu sizin ilk eyalet seçiminizde oldukça önemli bir şema, istatistik olabilir. Fakat tamamen de yanıltmamalı. Bu şunu gösteriyor ki NRW, Baden-Württemberg ve Bayern eyaletleri genel olarak doktorlar tarafından daha çok tercih edilen eyaletler. Fakat burada bir hastanede çalışmak istiyorsanız şunu da göz ardı etmemeniz gerekiyor ki buralar büyük eyaletler ve daha çok tercih edildiği için daha fazla imkan var ve bekleme süreleri daha fazla olacaktır.
Ama öbür eyaletler hiç mi tercih edilmiyor diye düşünmeyin. Birçok doktor arkadaşımız bu eyaletlerde, bu saydığım 3 eyalette çok daha fazla hastane imkanı olsa da öbür bu az imkanlı hastaneler, daha az doktor çalışan eyaletleri tercih ediyorlar. Bunun sebebi ise bu eyaletlerde mesela Thüringen, Schleswig-Holstein, Sachsen'da çok az sayıda doktor çalışıyor görülüyor. Düşündüğünüz zaman daha az iş bulma imkanınız olabilir. Evet, fakat buralarda da aynı şekilde daha az insan yaşıyor ve buralarda bekleme süreleri çok daha az ve bu eyaletlerin doktor alabilmesi için bir şekilde sizi teşvik etmesi gerekiyor ve bazı prosedürlerde size kolaylık sağlıyorlar ve bu yüzden bekleme süreleriniz daha az olabiliyor. Çok kısaca özetlemek gerekirse bu durum şu şekilde karşımıza çıkıyor. Siz Berufserlaubnis'inizi yani çalışma izninizi alırken bu küçük eyaletlerde, daha az iş imkanı olan eyaletlerde daha az bekleme süreleri, daha az maddi gideriniz olarak daha kısa sürede Berufserlaubnis'inizi alabiliyorsunuz. Fakat öbür bu ilk 3 eyalette daha fazla doktor olan ilk 3 eyalette sorun genel olarak bekleme süreleri çok daha uzun olması oluyor. Çünkü çok daha fazla tercih ediliyor. Yani sizin çalışma izninizi almak için geçen süre çok daha masraflı ve çok daha uzun olmuş olabilirken iş bulmanız çok daha kolay oluyor. Burada tercih sizin oluyor. Siz bu ilk bekleme sürecinizi daha hızlı geçmesi ve sonrasında bir şekilde iş bulurum demek mi istiyorsunuz? Yoksa bu ilk bekleme süresi ne kadar uzun olursa olsun önemli değil. Ben bu sırada bir şekilde bunu maddi olarak telafi ederim, zamanım var. Sonrasında hemen iş bulmak benim için daha önemli mi diyorsunuz? Karar sizin. Fakat bu istatistik sizin için önemli bir istatistik olabilir. Yine size göstermek istediğim bir istatistik, burada yapılan çalışmada gösterilen hangi bölümlerde daha fazla yabancı doktora yani Ausländer doktora ihtiyaç var. Ve burada baktığımızda aslında öbür istatistiklerle uyumlu bir şey karşımıza çıkıyor. Daha fazla doktora ihtiyacı olan, daha büyük hastanelerde bulunan Innere Medizin, Chirurgie, Anestezi, Jinekoloji, Pediatri, nöroloji ve psikiyatri daha çok Ausländer yani yabancı doktorların ilk tercihleri ya da onları en çok bulunduran bölümler olmuş oluyor. Evet, aslında bütün bunları konuştuğumuzda aradan bir tane sıyrılan bir bölüm olmuş oluyor. O da psikiyatri. Yani psikiyatri dediğim gibi daha az Almanlar tarafından tercih edilen bir bölüm olsa da doktor sayısı çok fazla, ihtiyaç da o şekilde çok fazla. Bu yüzden bu psikiyatri klinikleri ve Almanya'da psikiyatri gerçekten önem verilen bir bölüm olarak karşımıza geliyor ve birçok psikiyatri klinikleri, sadece psikiyatri hastaneleri var. Ve bütün bunlar göz önüne alındığında burada bize söylenen şey çok önemli. Burada diyor ki Almanya'da psikiyatri, çocuk ve ergen psikiyatrisini hepsini birlikte aldığımızda %63 oranda doktor tarafından doldurulması gereken bir açık var. Ve bu da psikiyatrist olacak kişilere Almanya'da ne kadar ihtiyaç olduğunu gösteren çok somut bir örnek olmuş oluyor. Ve size son olarak göstermek istediğim istatistik ise burada Almanya'da çalışan kişilere sorulmuş ki en fazla hangi bölüm içerisinde çalışma yükü olduğunu düşünüyorsunuz. Ve bölüm seçiminde sizin için önemli olacak şeylerden biri de bu olmuş olabilir. Nöbet zamanları, Bakılan hasta sayısının fazlalığı, çalışma saatlerinin fazlalığı gibi. Ve burada karşımıza çıkan şey genelde cerrahi, jinekoloji, üroloji, iç hastalıkları, nöroloji gibi bölümlerde daha fazla çalışma yükü olduğu düşünülüyor Almanya'da bu bölümlerde çalışan kişiler tarafından. Evet, birçok istatistik size göstermeye çalıştım fakat özetle şöyle görünüyor ki Almanya'da doktor olarak çalışmak isterseniz ve çabucak bir iş bulmak istiyorsanız şansınızın daha yüksek olduğu bölümler Innere Medizin, Psikiyatri, cerrahi branşlar Allgemeinmedizin ve Unfallchirurgie, anestezi ve jinekoloji ve nöroloji gibi görünüyor. Evet, bu videoda sizlere istatistikler yoluyla Almanya'da doktor olarak çalışmak istiyorsanız ve iş arıyorsanız neleri göz önünde bulundurmanız gerektiğini göstermeye çalıştım. Yani Almanya'ya ilk olarak gelecek bir kişinin bu bahsettiğim bölümlerde özellikle öncelikle psikiyatri, iç hastalıkları ve Unfallchirurgie yani ortopedi, genel cerrahi gibi bölümlerde öncelikle başlamayı göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Siz her ne kadar başka bir uzmanlık sahibi bir doktor olarak buraya gelmişseniz de o aprobasyonunuzu öncelikle alana kadar bu bölümlerde çalışmanız gerekecek gibi görünüyor. Siz de lütfen bu videonun altına iş arama deneyimlerinizin neler olduğunu ve eğer tüyolarınız varsa bunları eklemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.